Can't stop.
Merhaba arkadaşlar, herkese oyunlar. Bugün sizlerle birlikte The Last Stand Union City'nin yedinci bölümüyle karşınızdayım. Ee, bu videoyu yaklaşık olarak iki aydan beri çekmiyorum arkadaşlar. Bu yüzden sizlere gerçekten çok özür dilerim. Ee, bu oyunun save'i silindiğinden dolayı ben de videoları çekemiyordum. Ee, geldiğim yere kadar tekrardan gelmek zorunda kalıyordum. Ee, o yüzden videoları çekemedim. Ee, fakat bu kanal, e, kanalımızdaki e, bu seriyi seven arkadaşlar var. E, ben de gerçekten çok seviyorum. Ve kanalımdaki hiçbir seriyi yarıda bırakmamak adına e, bu seriyi de devam edeceğiz arkadaşlar. Zaten önümüzde çok fazla bir yol kalmadı. E, yaklaşık iki üç bölüm sonra en fazla bitecek. E, biz continue diyelim. E, karakterimin adı hala Dwayne McClain. E, adam Dwayne McClain aga, yapacak bir şey yok. Her neyse, e, Hank yanımda, bir bölümde sanırım yoktu ama şimdi tekrardan yanımda. E, ayrıca gece oldu. Şimdi geceliğin zombiler geleceğinden dolayı biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Ee, bu seriye facecam koyamıyorum arkadaşlar çünkü biraz sıkıntı oluyor. Ee, videoda donma falan oluyor. O yüzden facecam koymuyorum. Bundan dolayı kusura bakmayın. Tek görevimiz var, o da Kelly'ye gitmek. Kelly mi de? Yok. Ee, nedir lan bizim karımızın adı? Bethany ha. Bethany'nin yanına gitmeye çalışacağız arkadaşlar. Ee, silahlarımı gelecek olursak şu Thunder diye bir tane pompalı tüfek var. Bu tüfek gerçekten çok harika bir tüfek. Bunu kullanmanızı öneriyorum arkadaşlar. Ee, bende Survival Kit Premium diye bir şey var. Ee, bu benim çantamdan geldi. Herkese geliyor mu bilmiyorum ama bana geldi. Gerçekten çok iyi bir silah. Sickle'ım vardı. Sickle'ı kullanmıyorum çünkü Silage otuz vuruyor. Gerçekten iyi vuruyor arkadaşlar. O yüzden onu kullanıyorum. Ve e, elektrikli testerem hala var. Bunu kullanmayacağım çünkü benzin fazla yok diye biliyorum ben de. O yüzden ben e, Silage'ı kullanmaya devam edeceğim. Aynı zamanda e, skill'lerinize basarken Luck'a veya Searching'e basmayı unutmayın arkadaşlar. Onunla birlikte mesela bir şeyleri ararken güzel güzel silahlar çıkıyor. Mesela benden şey çıkmıştı. Ne çıkmıştı lan? Ee, bir şey çıkmıştı da ismini unuttum. Neydi onun adı? La onun adı neydi? He, şu ok atar geldi arkadaşlar. Yani ok atıyoruz yani. Abi çok iyi bir silah. Ok atıyoruz yani. Yani şey ne desem crossbow gibi bir silah diyebilirim. Gerçekten çok güzel bir silah. Çok hoşuma gidiyor. Ee, böyle silahlar da yani gelebiliyor oyunda arkadaşlar. O yüzden bunları da kullanmayı ihmal etmeyin diyorum. Yanımda Hank var. Hank'in e, klasik silahıyla yolumuza devam ediyoruz. Burada bir tane abla ölmüş. Sanırım bunu ben öldürdüm. Olabilir. Bakalım. Abi tek atıyor. Gerçekten çok iyi. Şu an benim level'ım çok yüksek olduğundan dolayı yani ee, ne desem bunlardan e, experience kazanamıyorum. Çünkü e, bunlar artık yani bize velet işi gibi geliyor diyebilirim.
Ee, bizim buraya gitmemiz gerekiyor da biz oraya neden gitmedik? Sıkıntı orada. O zaman buradan devam edelim. En son burada kalmışız. Aynen buradaydık. Böyle şey, ee, stadyumun önünde korumalar falan vardı hatırladığınız üzere. Ee, onların yanına gideceğiz. Her neyse arkadaşlar, biz yolumuza devam edelim. Burada yine değişik değişik zombiler var. Bunlar yani çok artık bize vuramıyor. Ee, bizi böyle daha iyi zombilerle karşılaşabiliyoruz. Mesela çekişli zombiler, köpekli zombiler. Artık bunlar bize bir şey yapmıyor. Karımızı bulmamıza da az kaldı ama, e, hala ilerliyoruz. Bir tane aşağı ineceğimiz yer vardı, oraya gideceğim. Bir de daha ilerisi vardı, oraya bakmamıştım. Buralara baktığım için tekrardan bakmıyorum. Çünkü yani gerek yok. Yani her şeyi boşalttık neredeyse. Silahım da var zaten, seksi seksi. Ayrıca şey buldum ben. Ee, hani Counter'da e, beş bir var ya, ondan buldum. Böyle makineli tüfek var ya, elli mermili. Ondan buldum da e, damage'li olduğu için kullanmadım. Çünkü yani çok fazla hasar vermiyor. Ama bayağı mermi kullanıyor. Yani bayağı mermiyle vurduğu söylenebilir. Bunlar işte bu stadyumu kuran, yani koruyan askerler. Bunlar bize zarar vermiyor. Zombileri filan öldürüyor. Ee, burası işte güvenli ev. Burada zombiler var biraz ama. Ya abi yanlışlıkla şu yanlarda çıkan şeye bastım ya. Of. Devam edelim her neyse. Zombiyle ölmeyek de. Heh, tamam. Yanlışlıkla işte o reklamları çıkan şeye bastım arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi ben yemek yiyeyim. Aynı zamanda bu kitapları okuyun arkadaşlar. Skill kazanıyorsunuz. Skill'ler de iyi. E, level'ım aynı olmayabilir arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi buraya gelene kadar ciğerim çıktı. Çok fazla zombi öldürdüm buraya gelene kadar. Ee, o yüzden level'ım olma-, aynı olmayabilir. Bu yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Burada notlar var. Zaten bunları okuduk diye hatırlıyorum. Şurada zombiler var. Hop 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 hop. Öl lan köpek it. Şunları vuralım arkadaşlar. Buraya bakmıyorum zaten, bunların hepsini aldık. Çıkmaz hiçbir şey. Aslında çıkıyormuş. Broken pen al. Broken pen iyidir. Onunla kilit falan açıyoruz. İttiriyoruz falan filan. Şimdi bu aşağı inelim. Şimdi burada bir tane şey var. Giriş var. Fakat burada bir tane anahtar bulmamız gerekiyor. Ee, crowbar varmış da fazla vurmuyor. O yüzden almadım. Şimdi ben silahımı değiştireceğim. Ondan sonrasında ise ileriye gideceğiz arkadaşlar. Şeyi alalım. Şu silah çok iyi. Thunder. Pompalı tüfek mermisi kullanıyor fakat susturuculuğu gerçekten çok iyi ve güzel vuruyor. Yani sessiz olarak pompalı tüfekle öldürebiliyorsunuz. Geri tepmesi de az diyecektim de zombiler geliyor. Abi gelmeyin ya. Bu zombileri sevmiyorum anasını satayım. Bu ne ya? Bu kadar zombi mi olur ya? Hank hadi öldürek şunları. Bu arada arkadaşlar kafalarına ne kadar yakın tutarsanız o kadar kolay öldürüyorsunuz da. Sıkıntı. Çok fazla zombi var. Vur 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 vur. Ölümüne vur. Ben sahil vuracağım yoksa öleceğiz gideceğiz burada. Bu ne oğlum? Oo! Gebereceğiz gideceğiz buralarda.
Lan ölmek istemiyorum. Ölmeyeceğim lan. Oo, geberdi. Gebereceğiz, gideceğiz buralarda. Her neyse şu aşağıdaki şeyleri alalım arkadaşlar. Katana çıktı lan. Tamam, belki kullanırız. Her neyse yolumuza devam edelim. O da can man kalmadı lan, azıcık can basalım. Medkit falan. Onlar iyi. Tabi e, bu yemekler de e, canımızı yükseltiyor. Fakat medkit e, hemen yükseltiyor. Bunu da bilgi olarak verelim. E, ben işte ne desem e, buraya gelene kadar şu kapıya kadar girdim. Onun dışında fazla ilerlemedim arkadaşlar. Yani buradan ilerlemedim. Bir de şu çantaya bakmıştım diye hatırlıyorum. Yok, çantaya bakmamışım. E, buradan fazla hiç ilerlemedim. Buralara girmemiz gerekiyor çünkü ama daha hiç girmemiştim. E, sadece o ilk kapıdan girdim. Buraya girdik mi diye hatırlıyordum diye bir bakayım dedim de. E, girmedik herhalde. O yüzden ben de fazla ilerlemeyeyim dedim. E, notları falan görüyoruz. Şimdi araştıracağız. Sanırım oranın kapısını bulmamız, kapısının anahtarını bulmamız lazım. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Hank'i de zaten gelirken bayağı bir darbe aldı. Ölmesini de istemiyorum. Çünkü adam Hank oğlum. Hank bizim kaç kere hayatımızı kurtar. Tamam, biz onun kıçını da kurtardık bayağı da. Yani adam Hank yani. Adam Hank birader. Mermilerimizi tazeleyelim arkadaşlar. Yardır. Oo, kapıyı açtık. Anahtar mı aldık? Bilmiyorum. Ama buradan eminim bir şey bulacağız gibi. Ölün lan köpek herifler. Her neyse. Şimdi buraları araştıralım. Oo, ambor shotgun bulduk da ama hasarlıymış. Bende de e, bu pompalı silahım olduğu için ona gerek yok diye düşünüyorum. Kaç vuruyor? altı vuruyor. Bizimki daha fazla vuruyor arkadaşlar. O yüzden bunu almak istemiyorum. La önceden tabanca bulduk mu? O tabanca buldum derdik. Şimdi neyleri kabul etmiyoruz abi. Her neyse. Hole punch bulduk. O ne lan? <laughs> Bilmiyorum. Ama çok gerekli bir şey değil herhalde. Oo, sekiz yüz lira bulduk. Oha, adam sekiz yüz lira saklamış buraya. Helal olsun dayı. Seni sevdim. Her neyse biz araştırmaya devam edelim. Merhaba köpek. Adam oldun. İt. Oğlum bu oyun iyice Resident Evil'a döndü lan. Orada köpek zombiler vardı ya, onlardan dolayı. Karıma ne zaman kavuşacağım hala bilmiyorum. Daha doğrusu Bethany'ye. Easy lock arkadaşlar. Çok zor bir kilit değil. Çok güzel. Bunları alalım. Hop hop hop. Tamam. Normal lockmuş bu da. O da çok zor değil. Bir keresinde hard lock açmıştım. doksanlık. Onu hiç unutmuyorum. Açana kadar ölmüştüm lan. Hep kolay gelsin. Hayırlı işler. Oba, bol kazançlar. Medical e, maskeleri bulduk arkadaşlar. Bunlara gerek yok. Sanırım burası bir şey. E, ne desem? Yani bilmiyorum. <laughs> Burası herhalde e, sağlık ocağı gibi bir yer. Olabilir. Ama böyle sağlık ocağı mı olur lan? Sağlık ocağı dediğin sağlık ocağı gibi olur. Burası sağlık ocağına benzemiyor. Ama olabilir. Her neyse <laughs> yolumuza devam edelim biz.
Sağ tarafa doğru gideceğim arkadaşlar. Belki bir şeyler vardır. Kolay gelsin, hayırlı işler. O burası sanırım banka. Bankaya girmeyek lan, bankada fazla zombi olur. Lan! Abi ya baskın gelecek. Şimdi içeri girmek istemiyorum arkadaşlar. Baskın geleceğinden dolayı. Baskında ne olacağını benden daha iyi biliyorsunuz. Zombiler üstümüze doğru yardırıyor. Eğer kapalı mekanda olursak anamızı ağlatıyorlar. O yüzden dikkatli olalım. Gelmeyin lan. Abi ben o değil de iyice SWAT polisi gibi bir şey oldum. Kıyafetler falan. Bere filan. Gaz maskesi de taktım. Ee, seksi bir tipim olduğu söylenebilir. Yeter lan, başka gelmeyin. Tamam, gelmiyorlar herhalde. La bu ne lan? Allah'ın zombisi. Geber oç. Şimdi karakol gibi bir yere giriyoruz arkadaşlar. Yine mi karakola giriyoruz? Önceden karakola girmiştik. Ama bu karakolda zombiler var. Her neyse. Şu kitapları okuyalım hemen. Şunları da yiyelim. Ve yolumuza devam edelim. Sağdan mı gidelim, soldan mı? Hadi sağdan gidelim. Evet. Bakalım. Burada ne var? O kitaplar var. Bunları alın arkadaşlar. Ee, o köşeli parantez içinde book yazan kitapları alın. Onlardan e, skill puanlarınızı yükseltiyorsunuz. Evet. Burada bir şeyler yok sanırım. Kameralar falan var. Her neyse. Kameraları severim. Kolay gelsin zombiler. Hayırlı işler. Oo, abi köpek köpek zombi ne alaka ya? K dokuz köpeği mi bu anasını satayım? Oha ne çıktı lan? Oha güzel bir şey çıktı arkadaşlar. Ee, M dört A bir Spec Ops çıktı. Susturuculu sanırım. Ona da bakarız biraz sonra. Onu da kullanabiliriz tabii ki de. Ee, susturuculu silahlar daha iyi oluyor arkadaşlar. Tabii dürbünlü silahlarla da daha iyi vurabiliyorsunuz da. Ee, böyle ekstra özellikli silahları almaya bakın. Tabii ki e, daha iyi vuran silahlarınız varsa onlarla da takılabilirsiniz. La oğlum öleceğiz lan. Tipe bak. La Hank kalk ayağa. E, G ile Hank'i kaldırıyoruz arkadaşlar. Bu da e, benden bir taktik olsun. Hank yere düştü mü lan? Bu adam niye yere düştü diye e, etrafa bakıncağınıza G tuşuna basın. Böylelikle birlikte e, Hank'i ayağa kaldırabiliyorsunuz. Şimdi ben şey aldım. Yok bu silah değil. Bu silah salla. Grenade Launcher'ı ne yapacağım? Ha, şu M dört A biri kullanayım ben. Ee, bir dakika. Ama Hank'le aynı mermileri kullanıyoruz. O yüzden onu kullanmasam daha iyi olacak. Daha doğrusu bunu Hank'e verelim. Kap Hank. Azıcık sen bunu kullan. Ee, ben de ne kullanayım? Ee, katanayı atacağım arkadaşlar. yirmi sekiz vuruyor. La ben ne kullanayım? Kullanacak silah yok. Shotgun'ı salla. Bombam varmış lan, iyi. Deagle'ı salla. Hunting Bow'u salla. La oğlum kullanacak adam akıllı silah yok. Tamam o zaman şeyle devam edelim. L'ye devam edelim.
Tadır'la devam edelim arkadaşlar. Mermileri dolduralım. O anahtarı bulmaya çalışıyoruz bildiğiniz üzere. Sol tarafa gideceğiz şimdi. Çünkü buraya gideceğiz. Merhaba, kolay gelsin. Canned Beans bulduk bir tane. Ee, Wood board'u sallıyorum. Fire Axe'i almayacağım, yirmi beş vuruyor. Fedora Bileği salla, onun ne olduğunu biliyorum. Şapka gibi bir şey. Sallayın o yüzden yani. Sallayın yani. Ne yapıyorsunuz lan burada? Pilavlı partisi mi yapıyorsunuz? Allahu Ekber. Oo. Aa, kilit var arkadaşlar. Çok kolay bir kilitmiş. Öyle diyor. Eyvallah. O anahtarı bulduk arkadaşlar. Ne güzel. Ama bu buranın anahtarı mı? Police Caton falan diyor. Buranın olmayabilir. Bilmiyorum. Her neyse. Lan! Zombi. Hank al kanki. Ben Hank'i çok seviyorum arkadaşlar. Kelly ile çok fazla e, ne bileyim e, tanışamadık ama ne desem e, Kelly de iyi biri de. Lan yine geliyorlar Allah belanı vermeye. Kullan Sledge'i, kullan Sledge'i. Öl oç, öl. Senin baban yok, öl. La oğlum. Geberin lan. Ölme, ölmeyeceğim lan, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim oğlum. Bana ne lan? Geberin gidin. Abi, çabuk çabuk. Oh, çabuk. Tava bas. Abi öleceğiz gideceğiz. Medkit varmış Allah'tan. Vur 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 vur. Ölümüne vur ölümüne. Allahu Ekber. Oh. Yuh oğlum bu ne, sürüyle geliyorlar anasını satayım ya. Bu ne oğlum ya. Abi. Bas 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 bas. Abi adamlar bizi patates yapacak ya. Her neyse canım var şu an için. Buralara bakalım. Burada fazla bir şey yok. Burada niye fazla bir şey yok bilmiyorum. Sanırım şuranın kilidini aldık arkadaşlar. Abi çok iyi lan. Şey bulduk. Ee, ne desem. Ee, o silah bayağı filan bulduk da bende M dört A bir var. O yüzden onu sallıyorum. Ambor Shotgun'a gerek yok. U P M M. Hmm. Ee, U P M M. Buna bakalım lan, bunu alalım. Ee, Ambor Shotgun'ları almıyorum. Benim ee, shotgun'ım daha iyi. M dört A birim de şeyinden olduğundan dolayı, susturucu da olduğundan <laughs> dolayı bunu da almıyorum. Abi şuna bakar mısın ya? Silahları beğenmiyoruz. Her neyse ben şu U P M M'yi kullanacağım. Hop. Oba güzel silah ve yedi yüz yetmiş iki tane mermisi var. Tam bu beni bayağı götürür. Biz bununla yardıralım. Öl lan kahpe. Eyvallah. Şimdi yardırmaya devam arkadaşlar. Buradan geriye gideceğiz. Oo zombi gelmeyin lan. Çekişli zombiler. Oo ok varmış. Okları severim. Ee, o crossbow gibi aleti kullanmayı seviyorum da e, mermilerin bitmesini pek istemiyorum arkadaşlar. O yüzden çok fazla kullanmıyorum. Ölün lan.
Öl oç. Eyvallah dayı. Soldan gitmemiştik arkadaşlar. Sola gidelim. Geberin lan köpekler. Şimdi buradan içeri girebiliyor muyuz? Hayır, giremiyoruz sanırım. E o zaman burada niye duruyoruz? Saçma değil mi? Bence de saçma. Her neyse yolumuza devam edelim biz. Ee, karakola girdik. O şey, o dur lan oç. Adamlara bak. Silah dükkanı var arkadaşlar. Bir uğrayalım silah dükkanına. Merhaba, kolay gelsin dayı. Hayırlı işler, hop. Ne yapıyorsun? Ee, merhaba e, dostum diyor. Ee, eğer buradan bir şey istiyorsan biraz paraya kırman lazım dedi. Ee, neden para istiyor bilmiyorum ama takas filan yok. Takas yapamıyormuş. Kiralama yapamıyormuş. Ee, ne bileyim kredili, yani krediyle takside bölemiyormuş. Para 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 bebeğim diyor. Ee, istemiyorsan buradan gidebilirsin dedi de bu adam parayla kafayı yemiş. Oo, bu rifle iyiymiş de şimdi bunu da kullan. Kaç para lan bu rifle? Oha, altı yüz on beş lira. Bende dört bin yüz on sekiz para vardı. Şimdi almak istemiyorum. Ama medkit alabilirim, evet. Bir iki üç tane medkit alalım. Çünkü yani bizim hayatımızı kurtarıyor medkit. Şu, azıcık da şu mermiden alalım. Bu Hank'in mermisinden oluyor. Tamam, yeter bu kadar. Bizi bayağı götürür bunlar. Hadi eyvallah dayı. Adam parayla kafayı yemiş anasını satayım. Oo. Ne var burada? Oo, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bayağı iyi. Biz yolumuza devam edelim en iyisi. Şimdi artık karşı tarafa gidebiliriz arkadaşlar. Yadır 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 yadır. Eyvallah. Bellport Drive'a gidiyoruz. Hayırlısıyla. İnşallah ölmeyiz. Şimdi basalım canımızı. Merhaba dayı. Kolay gelsin. Bize sıkıyorsunuz mu? Biz size sıkmıyoruz. Değil mi? Sanırım stadyuma geldik arkadaşlar. Bilmiyorum. Lan! Ha, tamam, zombilere sıkıyorlarmış. Her neyse. Merhaba dayı. Kolay gelsin. Stadyum bura mı? Giriyorum ben stadyuma o zaman. Evet, stadyuma geldik arkadaşlar. Çok güzel. Göreve baktığım zaman da ee, içeri bir kontrol etmemiz gerekiyormuş. Öyle anladım. Ee, ki, yani karımızın burada olması gerekiyor. Merhaba dayı. Ee, hayatta kalanları burada tutuyoruz filan diyor. Hayatta kalanlar buraya geliyordu. Yani burası sığınma merkezi diyebilirim yani. Anlatabildim mi? <laughs> Öyle diyebilirim. Bu diyor ee, kapının içine girmelisin diyor. Orada ee, giriş belgesi, yani giriş için officer'la konuşman gerekiyor diyor. Tamam. Merhaba dayı. Ee, üzgünüm efendim. Ee, de, üzgünüm efendim, buradan geçemezsiniz diyor. Ee, officer'la konuşmanız gerekiyor diyor. Yani ee, niye ben officer'la konuşacağım ki? Tamam Bay McClane. Ee, buraya gir-, giriş için belgeyi doldurmanız gerekiyor ya da bakmanız gerekiyor diyor. Ee, şuraya bakın diyor. Eğer listede isminiz varsa tekrar gelin dedi. Ne alaka ki? Ee, bakalım.
Ama Betty McClain var. Bethany McClain var bizim karı. Lan ne olmuş buna? Arkadaşlar e, bizim Bethany taşınmış da nereye taşınmış lan? Bethany niye taşınıyor? Hocam benim karım taşınmış. Ne diyorsun sen dayı? Öldürürüm sizi, benim karımı nereye götürdünüz? E işte bu ismi ismi te- tekrar bakın filan diyor. Ondan sonrasında ise e, geri dönebilirsiniz filan diyor. E, bizim karımız burada değil şimdi arkadaşlar. Taşındı da bizim karımız nereye taşındı? Oç. Ben karımı istiyorum. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Her neyse biz skill'lerimizi basalım arkadaşlar. Ee, Security'ye altmış beş verelim çünkü Security gerçekten iyi bir silah. Yani Security iyi bir skill. Yani onların, onlarla birlikte e, ne desem kilitleri açıyoruz. Merhaba dayı. Ee, burada bayağıdır buradaymış. Kanal Park'tan buraya gelmiş. Ee, oradaki hos yani hastaneyi biliyorum diyor. Orada kardeşi çalışıyormuş sanırım. Ee, bayağı şanslı bir piştim diyor. Ee, uzun zaman geçti dedi. İşte bazı şeyler olmuş diyor. Bir de şuna bakalım, bu ne diyor? Carol ee, neler oldu bilmiyorum diyor. Karanlık sokaklarda filan diyor. Ee, bu işte teçhizatlı insanları soruyorum diyor. Ee, kontrolü alacağız filan diyorlar işte. Ee, bazı insanlar işte orduya katılmaya başlamış. Bunun anlamı ne bilmiyorum filan dedi. Ee, bu şey Beth'in çantasıymış arkadaşlar. Ama ne diyor? Nerede lan bu diyor. Selam dayı Barry. Bethany ee, o buradaydı diyor. Ee, o taşını diyor. Hurch onu taşımış diyor. Hurch kim lan? Ee, bak diyor. Ee, seninle anlaşabiliriz diyor. İstersen beni kontrol, e, beni takip et ve karını bulalım dedi. Ee, tanıştığıma sevindim dedi. Ee, aşağıdaki odada buluşacağız dedi. Erkekler odasında. Ee, aşağıdaki bakım odasında buluşalım dedi. Ben de tamam dedim de bu, bu adam sanırım bizim karımızı bulmamıza yardım edecek arkadaşlar da Hurch ne ayak oğlum ya? Hurch bizim karımızdan ne istiyor oğlum? Öldürürüm lan Hurch'ü ben. Karımı istiyorum oç. Ee, kırk sekiz saatte çok şey değişti dedi. İşte hemşireler falan aşağıdaymış dedi. Bunlar bir yere gidiyormuş sanırım. Ama bir şey söylemiyorlarmış. Ee, hayatımı kurtardı bu ordu filan dedi. Böyle insanların hikayesi var da şimdi ben o adamla buluşmam gerekiyor. Çünkü karımı bulmam lazım. Ramirez bu. Ee, tuvaletleri kullanmayın efendim diyor. Ee, Çok yani tuvaletlerde biraz sıkıntı yaşanmış diyebilirim size arkadaşlar. Onun dışında şuraya bakalım bir. Bunlar ne diyor? Ee, işte re, e, ne desem insanlar e, şehri korumaya başlamış filan diyor. E, panik yaşamışlar filan diyor. Kaybedemeyiz filan diyor. Sanırım yani e, kontrolü geri almamız çok zor olmayacak. Gino Jensen ölmüş. E, yirmi bir tane de aylak öldürmüş. Şimdi bu erkekler e, tuvaletinden gireceğiz dedi. Fakat biz bir kadınlar tuvaletine bakalım. Belki bir şeyler vardır. Bir şey yok gibi arkadaşlar. Şimdi erkekler tuvaletinden buluşacağız. Ama nereden buluşacağız? He, burada kapı varmış. Güzel. Oo, dostumuzun yerine geldik. Selam dayı. Adamsın. Barry. Tam burada buluştuk. Şimdi nereye gideceğiz? Bilmiyorum. Nereye gideceğimizi tam olarak bilmiyorum arkadaşlar. Ama e, videoyu burada sonlandıralım isterseniz. E, videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. E, Barry ile birlikte karımızı bulacağız sanırım. Bu bölüm boyunca biraz araştırma yaptık ve Barry ile tanıştık. Stadyumun içine girdik. Hirsch diye bir tane e, sağlık kliniği varmış. Yani sağlık örgütü varmış. Bizim karımızı kaçırmışlardı. Bizim karımız niye kaçırıyorlar? Bizim karımız doktor mu? Ne ayak bilmiyorum ama ben karımı geri istiyorum. Ee, güzel bir bölüm oldu arkadaşlar. Biraz e, oyunda takılma olmuş olabilir. Bu yüzden kusura bakmayın. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı ve görüşlerinizi aşağıya yazabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.